Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından belirli dönemlerde malzeme hizmet gruplarına ait uygulanan tevkifat oranları güncellemesi veya yeni malzeme hizmet gruplarında tevkifat uygulanmasına karar verilebilmektedir. Yapılan mevzuatsal güncelleme veya kullanıcıların malzeme kartlarındaki eksik tanımlaması sonucunda ürün teslimatı sonrası tevkifat uygulanması gerekebiliyor. Malzeme hizmet kartlarının yeniden seçilmesine gerek kalmadan tek seçim ile tüm satırların güncellenmesi 2.92 sürümümüz ile birlikte sağlanmıştır. Sipariş, irsaliye ve fatura F9 menü seçeneklerine tevkifat uygula seçeneği eklenmiştir. İrsaliyemiz üzerinden örneklerimize başlayalım. İrsaliyemizin GİB'e gönderimi yapılmış. Fişimizi incelediğimizde satırlarda tevkifat uygulanmadığını görüyoruz. Malzeme kartlarımızda tevkifat tanımlamalarımızı yapalım. Faturalandırma işleminde veya düzenlenmiş GİB'e gönderilmeyen faturalarımızda malzeme satırlarının yeniden seçilmesine gerek kalmadan F9 menüden tevkifat uygula seçimi ile tüm satırlarda karta tanımlı tevkifat oranlarını uygulayabiliriz. Tevkifat pay, payda ve oranın güncellendiğini, faturamızın toplam KDV oranlarının güncellendiğini görüyoruz. Tevkifat uygula işlemini sipariş ve GİB'e gönderimi yapılmayan e-İrsaliye fişleri üzerinden de yapabilirsiniz.